Çocuklar ilkokul döneminden itibaren ailelerinden harçlık istemeye başlıyor. Bazı aileler harçlık veriyor ancak bazıları gerekli görmüyor. Peki okula giden çocuklara harçlık verilmeli mi? Verilirse miktar ne kadar olmalı? İşte uzmanından velilere öneriler.
Kimi öğle yemeği için okula beslenme çantası götürüyor, kimi de karnını doyurmak için yemekhaneyi tercih ediyor. Buna rağmen çocuklar kantinden alışveriş yapmaktan geri durmuyor ve ailesinden harçlık istiyor.
Sizce çocuğa harçlık verilmeli mi?
Verilmeli bence.
İhtiyaçları gerekli olanları alıyorum ama harçlık vermiyorum.
Neden vermiyorsunuz?
Yani şu anda küçükler bir de hani para kullanmayı nasıl değerlendirecekleri bilemiyorlar.
5 yaşına gelmiş bir çocuk mahallenin bakkalından ekmek alıp onun para üzerine alabilecek kadar parayı iyi tanıyor olmalı.
Uzmanlara göre harçlık almak çocuklarda matematik becerisinin gelişmesini sağlıyor.
Çocuklar harçlık kavramıyla genelde ilkokul döneminde tanışıyor. Bazılarına aldığı harçlık az geliyor, bazılarına ise ihtiyacından fazla veriliyor. Peki okula giden çocuğa ne kadar harçlık verilmeli?
İlkokul çocuklarına işte canının çektiği bir atıştırmalığı alacağı ya da işte bir içecek su alabileceği kadar yanına harçlık verilmeli.
İlkokula yeni başlayan çocuklara günlük, 4. sınıftan sonra da haftalık harçlık verilmesi öneriliyor.
Unutmayalım ki okul çocukların ilk sosyalleşme yerleri ve sosyalleşme becerilerinin arasında da hani parayla alışveriş kısmı da yer almakta. Yani kendini yönetebilsin, öz denetim geliştirebilsin, o oranda özgüveni gelişsin. Hani birçok şeyi de beraberinde getiriyor.